Pofuduk Ayı ve Orman Arkadaşları. Bir zamanlar yemyeşil ormanda Pofuduk isimli küçük bir ayı yaşardı. Pofuduk, yanaklarındaki kocaman tombul yanakları ve sevimli yürüyüşüyle tanınırdı. Ancak ormandaki bazı hayvanlar onun bu özelliklerini sürekli alaya alırlardı. Pofuduk bu durumdan dolayı çok üzülürdü. O, neden kendisi gibi sevimli olmadıklarını anlayamazdı. Kendisine gülmeyen tek kişi Mavi Tüy isimli bilge baykuştu. Mavi Tüy Pofuduk'a herkesin benzersiz ve özel olduğunu anlatırdı. Kendisini sevmesi ve başkalarının ne dediğine aldırmamasını öğütlerdi. Pofuduk, Mavi Tüy'ün bu sözlerini düşünerek teselli bulurdu. Bir gün ormanda zıpır tavşan Pofuduk'u yine alaya aldı. Ama bu sefer Pofuduk güldü ve ben kendim olmaktan mutluyum dedi. Diğer hayvanlar şaşırmıştı, Pofuduk'a hayranlıkla baktılar. Günler geçtikçe Pofuduk güven kazandı ve yeni arkadaşlar edindi. Neşeli kedi, uçar fare ve sıçrayan kurbağa gibi canlarıyla vakit geçirdi. Hepsi Pofuduk'un neşesine bayılır ve onu olduğu gibi kabul ederlerdi. Pofuduk ve arkadaşları ormanın her köşesini birlikte keşfettiler. Onlar bir ağaç kovuğunda gizemli hazine bulduklarında hep birlikte sevinçten zıpladılar. Macera dolu günler Pofuduk'un yüreğini sıcak tutuyordu. Sonunda Pofuduk anladı ki asıl güç kendini sevmekte ve gerçek dostlukta yatıyormuş. O ve arkadaşları güçlerini birleştirerek ormana sevgi ve mutluluk yaydılar. Artık ormanın en sevilen ayısı Pofuduk'tu.
Hemen indirin ve her gün yeni hikayeleri keşfedin.